Merhaba arkadaşlar. Hunrazy kanalından yine sizlere selam veriyorum. Bugün Wisp Prime'ın kendi yapmış olduğum build. Zaten videonun başında da gameplay videosu tarzında bir video var. Onu da izlemişsinizdir diye umut ediyorum. O hasarları nasıl çıkartıyorum bu karakterle? Nasıl o kadar fazla canım var? Nasıl o kadar fazla buff alıyorum? Yaptığım modlamadan bahsedeceğim. Kısa ve öz bir şekilde. Ve de ayrıca tasarım olarak da ismi bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Renk paletleri, sayan danası olarak da yani bunu kullandım. Daha hoş yakışıyor diye. Animasyon seti olarak da zaten gözüküyor burada. Wispin Noble, onu kullandım. Burada da kullandığım eklentiler var arkadaşlar. Yine bunlara da bakabilirsiniz. Bunu kullanmamıştım. Sizle beraber bakıyorum şu anda. Yani koyalım yani. Tabii şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kaba duruyorsa eğer tiki kapatabilirsiniz prime detayları. Prime detaylar diye bir şey gelmiş. Ben de yeni fark ettim. Sizlerle beraber görüyorum. Şimdi arkadaşlar Kızıl Archon taktım full bir şekilde. Elimde gelişmiş Kızıl Archon olsaydı full ondan takacaktım. Ama elimde ne yazık ki bir tane olduğu için o yüzden bir tane takabildim. Karakteri full Kızıl Archon'la donattım. Donattıktan sonra da zaten ekstra bir yetenek gücü geliyor. Buradan bana 10, 20, 30, 40 ve buradan da 15 geliyor. Ne yapıyor? 55 yetenek gücü zaten buradan geliyor. Hiç modlama yapmadan. Geliştir kısmımıza geldikten sonra arkadaşlar, Burada Steel Charge'ı kullandım. Çünkü kullandığım Zav'dan kaynaklı yakın dövüş hasarı versin diye. O yüzden bunu kullandım. Power Drift modunu seçmemin sebebi de tabii ki de yetenek gücünden dolayı. Aynı şekilde bu modu da seçmemin sebebi yetenek süremi düşürse bile yetenek gücünden dolayı arkadaşlar. Yine yetenek gücünden dolayı ve birazcık da yetenek süresinin olması lazım birinci skillimiz için arkadaşlar. O yüzden Prime Continuity modunu tercih ettim. August Sectors modu da yine aynı şekilde yetenek gücü verdiği için. Streamline'da bir nebze az enerji tüketeyim diye koyduğum bir mod. Yetenek verimliliği veriyor. Kullandığım yeteneklerdeki enerji bedelini düşürüyor arkadaşlar. 3 tane Umbral mod taktım. Bunun da sebebi arkadaşlar daha fazla yetenek gücü, daha fazla işte can olsun vesaire diye. Arcane'lere gelecek olursak arkadaşlar, elimde Arcane Fury'nin 3 seviyesi var ne yazık ki. Gönül isterdi ki 5 seviyesi olsun. <laughs> Yakında da tamamlarım. 5 seviyesine geldiğimizde arkadaşlar, 5 seviyesi için konuşayım en azından. %60 şansla 18 saniyeliğine yakın silahlarda %180 yakın dövüş hasarı kazanma veriyor. Yani ekstra zaten ben bu Arcane'den alıyorum. Buradan yakın dövüş hasarı alıyorum. Buralar zaten okey. Ondan sonra arkadaşlar birinci silahıma geldiğimde de bu Arcane'i kullanıyorum. Bunu da keza yine yakın dövüş öldürmelerinde 20 saniye kadar %60 hasar birikiyor. Ve 6 defaya kadar da birikiyor. Combo süresi de veriyor. Aynı zamanda yani yakın dövüş silahımı güçlendiriyor. Keza aynı şekilde Epitap'ıma da taktım. Yani ikinci silahıma da taktım bu Arcane'i. Aynı özellik. Değişen hiçbir şey yok. Zav olarak da arkadaşlar Varget 2 Ruhang, baş olarak Krons, kabza olarak da Shooting kullanıyorum. Geliştir kısmımıza geldiğimizde de modlamayla karşılaşıyoruz. Burada kullandığım Riven çift kritikli bir Riven. Tabi bunun yanına eksi bir element olabilirdi ya da işte eksi getiren herhangi bir şey olabilirdi. Bu Riven'i daha güçlü kılacak. Daha fazla işte damage'ler çıkartabileceğim. Sploit'i hasarından dolayı koydum. Yani %20 saldırı hızı zaten Wisp kullandığım için pek bir manası yok. Keza burada yine yakın dövüş hasar modumuz var. Umbral olarak. Umbral olarak da yine kritik şans modumuz var. Ağır saldırı kullandığımız için zaten mouse'un orta kliğini kullandığımız için de o yüzden de Killing Blow'u koydum. Shocking Touch ve Fever Strike'ı da paslanma elementi olsun diye koydum arkadaşlar. Amalgam Organ Shatter da ağır saldırılara hazırlık hızı veriyor biliyorsunuz. %85'te kritik hasar veriyor. Bunu da bu yüzden taktım. Ve en önemlisi benim bu kadar fazla damage çıkarmamın sebebi Exodia Condition arkadaşlar.
Exodia Condition'a geldiğimde havada yakın dövüş hasarı 30 metre yol aldıktan sonra %400 artar. Bu arcane nasıl çalışıyor? Ona da değinmek gerekirse ben havada karakterle yatarak elimde yakın dövüş silahı varken ağır saldırı yaparsam düşmanlara karşı o zaman çalışıyor arkadaşlar. Bu arcane, öyle söyleyeyim size. Zaten burada da diyor havada nişan alırken yapılan yakın dövüş saldırısı çarpışmada infilak eden bir mühimmat gönderir. Aynen öyle, bir mermi gibi bir şey yolluyor arkadaşlar. Bomba tarzında bir şey yolluyor. O da bu hasarları çıkartmamıza yol açıyor. Tabi unutmadan şuna da değinmek istiyorum. Arkadaşlar ben Wisp'in 4. skinini Eclipse'le değiştirdim. Eclipse'de zaten beraber okuyalım. Azaltılmış etkinlik ışık altında Mirage'e ağır saldırı verir. Gölgeler ise Mirage'i takip etmeye ve ona hasar vermeye daha da zorlaştırır. Ve aynı zamanda baktığınızda arkadaşlar aşağıda bir süresi var ve hasar artışı var. %637 bilik bir hasar artışım var. Bu da bayağı bir önemli bir hasar artışı. Ya bununla Eclipse'de Exodia Condition'ın beraber çalıştığında arkadaşlar o hasarlar çıkıyor. Ve ben yakın dövüş olarak kullanmadığımda da, hani Zav'ı kullanmadığımda da arkadaşlar şöyle bir modlama kullanıyorum. Yani tek değiştirdiğim Prosec Protection, bir de Mold Augment Arcane'ini kullanıyorum. Başka da değiştirdiğim bir şey yok. Tabi sizin de kendinize özgü modlamalarınız illaki vardır. Benim kullanış şeklim bu şekilde. Yine aynı şekilde de burada yine Eclipse'imi kullanıyorum. Normal silahlarda da kullanmak için bu Bonico'dur, Felarx'tır vesaire için. Modlama bu kadar arkadaşlar. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.